Senin anan gelir akşamleyin. Aldırsın.
Buran.
Yasır çekelim. Elinizle. Gel gel. Şu an tabii pandemi süreci zor geçti. Bütün ülkeler gibi bizim için de. Ee, ama biz farklı şeyler yaparak, işte bunları internette satma yoluna giderek hem kendi Instagram sitemiz var hem e, normal sitemiz var. E, bunları kullandık. E, yurt dışından insanların bizi bulmasını sağladık. İşte Kanada'dan, e, Belçika'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, e, Amerika'dan özellikle pek çok eyaletten e, pek çok talep geldi. Ve genelde bunları e, Site kurup onlar satmak istiyorlar şeklinde. Genelde toplu alıyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar ve onları e, sergiliyorlar. E, tabii bunlar bizi sevindiriyor. En azından bu işte perakende satışların minimuma düştüğü zamanda e, bizim ekonomik olarak biraz rahatlamamızı sağladı bu işler. Sanal alemin biz de biraz faydasını gördük açıkçası. Yani yollamadığım ülke e, çok az kalmıştır diyebilirim ben zaten. Ben normalde de yolluyordum ama pandemi bunun biraz toptan ve e, çeşitli hale gelmesini sağladı. Değişik insanları tanımamızı sağladı. O yüzden daha faydalı oldu yani. Kepenek, hayvan sırtına konan keçe, bir de halı yapılır. Senelerce bunları yaptık biz de babayla dedeyle. Ama bugün geldiğimiz noktada işte bir gelinlikle başlamıştık ilk. Güzel sanatlardan bir öğrenciye gelinlik yapmıştık. İtalya'da ödül almıştı arkadaş. İkincilik almıştı. Heykel yapmıştık gene başka bir öğrenciyle falan. Bunlar bizim biraz tanınmamızı sağladı. Bir Topkapı Sarayı sergimizin olması falan. Daha sonra da her gelen kişiyle biz değişik şeyler denedik. E, bu da bizim gelişmemizi sağladı. İşte içine ipek koymayı öğrendik. Pamuklu kumaş koymayı, keten koymayı, e, farklı materyallerle yünü ve keçeyi birleştirmeyi öğrendik. Bu pançoya götürdü bizi, cekete götürdü, yeleğe götürdü, şala götürdü, atkıya götürdü, masa örtüsüne götürdü. Ev içi ayakkabısı şeklinde genelde istiyorlar. Yani evde daha çok zaman geçirmeye başlayınca insanlar evin içinde giyilecek keçe ayakkabı manasında. Gene Hollanda'dan o tür bir işimiz var. Amerika'dan gene o tür bir işimiz var. Şimdilik numune kumaş yolluyoruz onlara. Çünkü ayağa e, dayandırabilmek için sağlam yapmak zorundasınız. Biraz o problem var. Yani parmak uçlarından çıkıyor yaptığınız, ince yaparsanız. O yüzden daha sağlam keçeler yapmaya çalışıyoruz. Biz de öğreniyoruz ve gelişiyoruz bunları yaparken. Ee, önemli olan de- devamlılığın sağlanması yani. Doğal ürünler biliyorsunuz, doğal yaşam, doğal yiyecek, doğal giysiler, doğal kumaşlar, her şey bu süreçte ne kadar değerli olduğu anlaşıldı bütün dünyada. E, biz de onun biraz ekmeğini yiyoruz açıkçası. Benim hep doğaldı zaten ürünüm. Yani koyun yününden başka malzeme kullanmıyorsunuz. E, koyun yünü de kutsal bir malzeme hakikaten. E, yani hem sıcağı muhafaza ediyor, sizi serin tutuyor, hem soğuğu muhafaza ediyor, sizi sıcak tutuyor gibi. Tamamen bir izolasyon malzemesi. Ee, işte bizim meşhurdur, kar keçesi vardır. Kar erimesin diye keçeye sararlar gibi. Bu soğuğu da muhafaza ettiğinin göstergesi. Yoksa sıcak tuttuğu zaten biliniyor. Ee, ama terletmiyor da, aynı karda olduğu gibi. Terleyen bir koyun gördünüz mü denir hep bizde yani. O kadar yün var üzerinde ama koyunun terlediği hiç görünmez. İşte modern keçedir bunlar. Altına yün, üzerine kumaş açıyoruz, üzerine bir kat daha yün koyuyoruz.
Sıcak tutuyor değil mi?
Evet, su verip dürüp dövdüğümüzde alttaki yün kumaştan geçip üstteki yün temiz şal, runner gibi kullanılan malzemeler.
Şöyle yazlık şal diyoruz bunlara. Kimisi yününün çok olmasını istemiyor, kalın olmasını istemiyor. Bu e, Gustav Klimt'in tablolarını, öpücük tablosu bu meşhur. Onu keçeyle birleştirdik. Şöyle çocuklar için olanlar. Bunları ev içi hale getirmeye çalışıyoruz. Ev içine de bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ev içinde giyilecek şekilde terlikler yapmaya. Bayan ve erkek yelekleri bunlar. Bu şekilde tekstil malzemesi haline getirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince keçe. Kapşon koyduk. Şöyle. Şu şekilde önü fermuarlı güzel e, montlar oldular. E, bundan hareketle bu kapşonlu bir mont her türlü ürün yapılabilir. Yani bu yeniliklere açığız zaten, denemekten memnun oluruz biz de. Belçika'ya gidecek. İşte Kanada'ya satıyoruz. Ee, orada Amazon'da satıyorlar. Japonya'nın Amazon'da satan var. Amerika'nın Amazon'da satan var. Bize de e, perakende satışımız olmasa da bu şekilde toptan satışlar daha çok elimizden tuttu. E, yurt dışında satmaları hem de iyi fiyata satılması bizi memnun ediyor tabii. Yani bizim için de iş oluyor. Yani turizm beldeleri biraz sakinledi tabii ki bu süreçte.
Bak şöyle mesela. Bu da yine aynı şekilde böyle Gösteremem.
Tabii ki. Tabii ki.
Kenarları da tamamen tığ işleme.
Anadolu'nun her yerinde var. İşte onu anlattık. Biz biraz değişik şeyler yaptık. O sayede mesleğin
Yok demin burada çekecek
Söz veremiyoruz o konuda.
Ben resim çekeceğim.
Ama çok güzel şeyler biraz
Amerika'ya satıyoruz, Kanada'ya satıyoruz. Sorun yok. İnternet satışları çok iyi bu süreçte. Malum haline geliyor. Keçe sonuçta.
Çok güzel. Şaheser bir şey. Ne kadar fiyatı bunun mesela?
Ne kadar direkt.